Merhaba Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş videosu ile karşınızdayız. Türk televizyon dünyasının başarılı oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in en son görüntüleri yine beğeni almaya devam ediyor. Yeni bir projede Kudüs Fatihi dizisinde canlandırdığı karakterle seyirci karşısına çıkan Barış Baktaş hayranlarını heyecanlandırmaya devam ediyor. Çiftten gelen yepyeni görüntüler, aşk dolu paylaşımlar için kanalımızı izlemeye devam edin. En son fotoğrafları, en son paylaşımları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.